İttihatçılığı bugün gençlerde neden yükseldiğini konuşmaya çalıştık. Bunun üç temel sebebine değindik. Birincisi psikolojik olarak işte hayatı anlamlandırma çabamızda tarihsel politik ikonlara ve kurtarıcılara duyduğumuz özlemin koşullar dolayısıyla yeniden açığa çıktığını ve neşet ettiğini söyledik. İkincisi sosyal olarak işte daha çok aktivizme ve aksiyonerliğe duyulan ihtiyacın büyüdüğünü, artık sokağa, sahaya, sivil topluma inmenin bir zaruret, bir özlem, bir ihtiyaç olarak karşımıza geldiğini söyledik. Politik, siyasal olarak da bugünün sistemi ve rejimiyle işte Sultan Abdülhamit döneminin bin dokuz yüzlerin başındaki o sürecin benzer bir analojiyle hürriyet ve meşveret, işte yasa ve denetlenebilirlik gibi süreçleri önümüze getirdiğinden bahsettik. Dolayısıyla benzer bir sürecin içinde olduğumuzu söyledik. Dahili ve harici koşullarda, konjonktürde benzerlikler olduğunu söyledik. İşte içerideki istibdat rejiminin, dışarıdaki güvenlik tehdidi ve krizlerin, savaşların, çatışmaların büyüdüğünden bahsettik. Bunların hepsinin sekter ve agresif bir tavra büründürdüğünü gençleri, işte daha marjinal ve radikal söylemlerle, daha aktivist ve aksiyoner bir tarzla yol yürümeye ittiğinden bahsettik. Bunun ırkçılıkla karıştırılmaması gerektiğini, aslında o ırkçılık zannedilen meselenin bir agresif tavır olduğunu, psikolojik bir radikalizm olduğunu, psikolojik bir agresiflik olduğunu altını çizmeye çalıştık.